Merhaba arkadaşlar. Bugün 8 bitin hilesini deneyeceğiz. Hile mi dersiniz, bak mı dersiniz artık bilerek yapılmış bir şey mi dersiniz arkadaşlar. Bakın hiçbir şey ellemeden bile üstlerinden bir şeyler çıkıyor ve 7 defa tıkladığımızda bir oyun atıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, böyle videoların daha fazla istiyorsanız videoma like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Başla büyük ihtimalle hile part 3 müydü kaçtı artık bilmiyorum. Ama hileyi bayağı bir çektiğimi hatırlıyorum. Bu 4 ya da 3 olması gerekiyor arkadaşlar. Hile part 3 mü 4 mü artık ben yorumlara yazacağım videolarımı bakaraktan. Bakalım. Bakalım. Bu arada arkadaşlar bu videoya da like sayısını sizler belirleyeceksiniz ve kanalıma abone olmadıysanız abone olun ki arkadaşlar yakın zamanda böyle güzel bir abone sayısına gelelim. Ben arkaya yaslanım yine arkadaşlar oyun oynayacağım. Siz de arkanıza yaslanaraktan videoyu izleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Merhaba falan diyor. 8 bitin bir görevi falan filan var diyor. Bakalım arkadaşlar. Project Lever oyunun adı. Evet. Arkadaşlar böyle değişik oyunları oynamamı istiyorsanız videomu like atın. Yani arkadaşlar internet oyunlarına benziyor. İnternet oyunları bilmeyen arkadaşlar ne bileyim yani. Hiç ben oyun biliyorum demesin. İlk defa oynuyorum şu anda. Bunlara mı çarpmamız gerekiyor acaba? Bu ne? O dost. Aa canım arkadaşım ben. Aa. Aa. Oha, bunlar dost değil anlaşıldı. Tam buraya gidelim, başka yere mi ışınlanacağız? Ne oldu? Ana kaybettik. Neyse. Bunlara çarpmayacağız galiba. Bunlardan böyle kurtulacağız mı? Bu da bizim dostumuz değil. Buna sıkmamız gerekiyor büyük ihtimalle. Yoksa yani ateş etmeyi nereden? Şunlar şöyle bir sakın var. Bunlardan kaçacağız mı? Yoksa biz canım ha yok. Ona gelince tamam. Tamam, öğrendim. Arkadaşlar biraz öğrenmesi zor değil ama ben neden zorlandım? Bak buldum arkadaşlar. Aşağıdan gidersen bir şey olmaz. Harbiden de bir şey olmuyor. Şey, oh, hayır. Allah kahretsin. Tekrar oynayacağız. Ya Brawl Stars'tan daha güzel. En azından hile yok. Esporcu yok. Geber. Ama şu Brawl Stars'tan ne oluyor? O silahımız güçlendi. Muhteşem. Hayır. Aa.
Ölüyorum Allah kahretsin. Ah! Abi öldü. Exit game dediğimizde bizi Brawl Stars'a mı atıyor yoksa normal çıkıyor mu? Merak ettim. Hadi bakalım. Evet, bizi Brawl Stars'a koydu şu an. Çok muhteşem bir şey yani. Çok muhteşem. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar şimdi bize Sprout çıktı bu arada. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Bize Sprout çıktı. Ve Tropic Sprout aldım arkadaşlar. Hemen başka kostüm olsaydı başka alırdım. Yani böyle. Yani böyle yani adam yani. Bir ile oynayacağım arkadaşlar. Örümcek bir ile, yok pardon, Uğur böceği bir ile. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah siz belirliyorsunuz. Her zamanki gibi artık siz belirleyeceksiniz. Arada sırada ben belirleyebilirim. Çünkü lazım olabilir. Şöyle hop abi, hadi al şunu ya. Abi internet. Bak bir şey yapmak istediğimde neden şu internet bana mani oluyor ya? Anlamış değilim ya. Lan bir sal. Otların arasına girin, bu pusmak değil arkadaşlar. Başka biri beni görse öldürür yani. Şu an bekleyeceğiz de internetten. Ben bu interneti ne yapayım ya? Allah aşkına video dışında nasıl takır takır işliyor? Bize gelince mi internet şey oluyor? Anlamadım ki ya. Oha, bayağı biz hızlandık biz. Yani şuraya gitmem gerekiyor derken hayır. Ha! Dur lan dur, yapacağım bir şey. Hadi görüşürüz bebek. Hadi ben hayır. Allah belanızı. Lan yeter lan. Ana başka biri mi yok hayatta oğlum? Neyse arkadaşlar yeter yani, cidden yeter. Ben bu video dışında arkadaşlar 12.000 kupa olacağım, merak etmeyin. Diğer videolara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen aşağıda böyle. Neyse arkadaşlar görüşürüz.